Bu şehirde kötüler yaşamıyor. Bizzat şeytanın ta kendisi yaşıyor. Bu sözler bu içerikte anlatacağımız şehirde yaşayan bir cenaze görevlisinin sözleri. Buraya yakın bir otobandan geçiyorsanız ve aracınızda siz dışında birileri varsa polisleri kaçırılmadığınıza ikna etmek zorundasınız. Herhangi bir saatte tek başınıza sokağa çıktığınızda ise hırsızlık, gasp, darp, yaralama ve hatta hayatın tamamen sonlanması gibi ihtimaller sizin için hemen aktive oluyor. Hatta inanın bu şehirde yaşayıp küçük bir darpla evine dönebilenler kendini şanslı hissediyor. Honduras'ın en büyük ikinci şehri San Pedro Sula'dan bahsediyorum. Sizi dünyanın en tehlikeli şehriyle tanıştırmak istiyorum. Detaylar çetin, konu uzun. O yüzden hemen lafa girmem lazım ancak küçük bir ricam olacak. Gloob ekibi olarak ilginizi çekecek konuları yoğun bir titizlikle araştırıp sizler için içerik haline getiriyoruz. Bu yüzden abone olup içeriklerimizi beğenmeniz bizim için çok önemli. Başlıyoruz. İçerikte çokça can sıkıcı detaydan bahsedeceğimiz için girişte burayı biraz övmem lazım. Yoksa içim rahat etmeyecek. Burası girişte de söylediğim gibi Honduras'ın başkentten sonraki en büyük şehri. Doğal güzellikleri ve keşke rahat bırakılsa dediğimiz keyifli sosyal alanları bolca mevcut. Sanayi ve finans merkezlerinin de yoğun bulunduğu bu noktada hava sıcaklıkları yıl boyu gayet yüksek. Hatta korkusunu yenip buraya gitmeyi başaran seyyah ve YouTuber'lara göre Ocak-Mayıs ayları arasında dünyanın en keyifli atmosferlerinden biriyle karşılaşmak dahi mümkün. Tarihi yapıları, kültürel müzeleri ve aslı bozulmadan restore edilmiş yapılarıyla gerçekten bir güzellik abidesiyle karşı karşıyayız. Ama işte bu ama içeriğimizi oluşturmamıza neden olan detaylar içeriyor. Haydi onlara geçelim. Şimdi size San Pedro Sula'ya her yolu düşen için hazırlanmış uyarı listesinden bahsedeceğim. Madde madde gidelim. 1. Karşılaştığınız kalabalık grupların dövmelerine dikkat edin. Her çetenin farklı bir dövmesi mevcut ve genelde yüzlerine yapıyorlar. Yüzünde dövme olan insanlar görmeye başladığınızda temkinli olun. 2. Dışarıda bulunan herhangi bir ATM'den para çekmeyin. AVM, otel ve banka içlerindeki ATM'leri kullanın. Aksi takdirde hesabınızdaki tüm para çetelerin olacaktır. 3. Hava karardıktan sonra sokağa asla çıkmayın. Tüm ihtiyaçlarınızı akşamüstü 5'e kadar halletmeye çalışın. 4. Herhangi bir yerde motosiklet sesi duyduğunuz an etrafınıza dikkatli bakın. Çeteler hemen hemen tüm eylemlerini motosikletlerle gerçekleştiriyor. 5. Eviniz ya da oteliniz balkonlu ise geç saatlerde balkona çıkmamaya çalışın. Birileri sizi uzaktan hedef alabilir. Saydıklarım sonrası kendinizi Çukur ya da Kurtlar Vadisi setinde hissetmeniz normal. İçeriği hazırlarken ben de öyle hissettim. Ancak ne yazık ki bu uyarıların tamamı gerçek ve burası fazlasıyla tehlikeli bir nokta. Peki burası bu kadar tehlikeliyken ve tehlikeli olduğu herkes tarafından bilinirken neden müdahale edilmiyor? Ya da daha genel bir yerden sorayım. Burayı bu kadar tehlikeli yapan temel neden ne? Öncelikle tüm bu yaşananların temel sebebi tabii ki çeteler. Uyuşturucu ve silah ticareti başta olmak üzere Çok sayıda farklı suçu neredeyse kendi aralarında bölüşen ve hemen hepsini işlemekten asla imtina etmeyen çeteler şehrin dört bir tarafına konuşlanmış durumda. Ancak temel neden aslında biraz coğrafi. San Pedro Sula'yı uyuşturucu üretim ve satım merkezi haline getiren temel neden şehrin uyuşturucunun en yoğun üretildiği ve satıldığı konumlara olan yakınlığı. Tam olarak güzergahın en kilit noktası dahi diyebileceğimiz bir yerde ve her türlü akış için uygun yol ulaşım koşulları da mevcut. Üstelik şehrin bazı yolları çete üyelerinin rahat saklanabileceği, kendilerine depolar yapabileceği çokça imkana sahip. Tabii ki tek neden coğrafya olamaz. Ülkenin silah konusundaki yasaları da buradaki suç oranlarını analiz eden tüm hukukçular tarafından güvensizliğin öncelikli nedenlerinden biri olarak değerlendiriliyor. Honduras'ta her sivil 5 bireysel ateşli silaha kadar sahip olma hakkına sahip. Bu da çetelerin herhangi bir kontrole dahi girmemesinin önünü açmış oluyor. Ayrıca yalnızca San Pedro Sula'da üretilen silahlar ve bu silahların üretilmesini kolaylaştıran atölyeler de mevcut. Yani silah dendiğinde akla gelen öncelikli adreslerden biri burası. Honduras'ın politik açıdan oldukça sorunlu çokça süreç geçirmesi de güvenliğin sağlanması önündeki güçlü engellerden biri konumunda. 2009'da askeri bir darbeyle eski başkan Manuel Zelaya'nın devrilmesi sonrası gerginleşen siyaset sokağa da yansımış durumda. Son 15 yılda çokça toplu katliamın, cinayetin ve mekan baskınının da burada yoğun biçimde yaşandığını söyleyelim. Evet, şimdi burada bu kadar şey oluyor, polis nerede ne yapıyor dediğinizi duyar gibiyim demeyin. Çünkü buradaki suç sirkülasyonunun kaynağı polis teşkilatı desek yanılmış olmayız. Bölgede yaşayan yahut ziyaret edilen herkesin ağzında tek bir cümle var. San Pedro Sula'da asıl mafya polis. Şehri birkaç kez ziyaret edip içerikler üreten YouTuber Timmy Carter'dan dinleyelim. San Pedro Sula'da polise işiniz düşmemesi sizin için en iyi seçenek olacaktır. Mafyadan kaçıp polise sığındım gibi bir durum burada asla söz konusu değil. Dünyanın en fazla rüşvet, yolsuzluk ve suçla anılan polis teşkilatlarından biri şüphesiz burada. Beni gasp ettiler diyerek sığındığınız bir polis karakolundan yalnızca evinize bırakılmanızın sağlanması için bile çokça para harcayarak çıkabilirsiniz. Burada yaşayan halk da bunun farkında ve buna göre hareket ediyor. Evet, teknik olarak neden tehlikeli sorusuna cevaplar bulmaya başladık sayılır. Ama konuşmamız gereken başka detaylar da var. Buranın suçla ilişkisine dair konuşan herkes ülkedeki yoksulluktan mutlaka bahsediyor. Ülke nüfusunun %60'ı yakını yoksulluk sınırının altında yaşıyor. İşsizlik de ülke genelinde %30'dan fazla. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı raporuna göre Honduras'ta yaklaşık 1,5 milyon insanın içme suyuna erişimi yok. Ayrıca çocukların 3'te 2'si yoksulluk içinde yaşıyor ve %8'i ölümcül seviyede zayıf durumda. Vatandaşların yaklaşık %80'inin sağlık hizmetlerine erişimi yok ve birçok aile tıbbi yardım için ya cebinden para ödüyor ya da yardım alamıyor. Pek çok Honduraslı kötü yaşam koşullarından ve şiddetten kaçmak için ülkeden kaçıyor. Ancak ABD onları geri göndermek için elinden geleni yapıyor. 2012'de ABD 32.240'tan fazla Honduraslıyı hava yoluyla sınır dışı etti. Tüm bu sosyal, ekonomik ve hatta yer yer kültürel Noksanlıklar Honduras'ın, dolayısıyla da San Pedro Sula'nın mevcut durumunu da baştan sona değiştirmiş oluyor. İçerik boyunca sık sık bahsettiğimiz çetelere de bir kez daha bakalım istiyorum. Bu şehrin en tehlikeli çetelerinin başında MS-13 geliyor. Bugün uluslararası anlamda suç kabul edilen hemen her şeyi yapan, hatta organize edip başka organizasyonlara da yaptıran mafyatik bir yapıdan bahsediyoruz. MS-13 de San Pedro Sula'daki diğer çeteler gibi ABD merkezli. Onlar için 1980'lerde Kaliforniya hapishanelerinde bulunan mahkumların kurduğu ve sonradan sınır dışı edildikten sonra Honduras ve El Salvador'a yerleşen bir çete diyebiliriz. Her bir üye vücutlarını ve daha çok da yüzlerini M veya S harflerinin bulunduğu dövmelerle kaplıyor. Ana geçim kaynakları uyuşturucu ve bizim baştan beri bahsettiğimiz sokak güvensizliğinin ana sorumlusu da onlar. En az MS-13 kadar tehlikeli bir diğer çete ise Barrio 18. Daha çok şantaj ve toplu silahlı soygunlarla gelir elde eden oluşum birçok farklı kaynağa göre hali hazırda en çok para, silah ve insan gücüne sahip çete konumunda. Yani San Pedro Sula'dan bu ikisini çıkarsak şehir oldukça güvenli bir yer olurdu. Özetle dünyanın en tehlikeli şehirlerinin büyük bölümünü barındıran Amerika kıtasında adından söz ettirebilecek kadar sorunlu, riskli ve hatta korkunç bir şehri tanımaya çalıştık. Bir gün buraya yolunuz düşer mi bilmem ancak içeriğimizi izlediyseniz gitmeden önce iki kez düşünmenizi sağlamış olmayı çok isterim. Bu ve benzeri içeriklerin devamı için abone olmayı ve arkadaşlarınıza bizden bahsetmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.